Bismillah, elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Selamun aleyküm. Peygamberimizin ayı olan Şaban ayı bitmek üzere. Şaban-ı şehri demişti. Şaban benim ayım demişti. Değerlendirilmesi üzerine çok vurgular yapmıştı. Şimdi Ramazan ayına girmeden evvel Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın hadislerinden sizlere birkaç tanesini aktarmak istiyorum. Oruçlar hakkında özellikle. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam buyuruyor ki bir hadis-i şeriflerinde: Men sâme âhire yevmitneyni min Şaban gufire leh. Şaban ayı çıkmadan önce son pazartesini oruçlu geçireni Allah affına, mağfiretine mazhar eder. Şaban'ın son pazartesi. Ramazan girmeden evvel ki Şaban'ın son pazartesini oruçla geçirmeyi Peygamberimiz Aleyhisselam tavsiye ediyor. Müstehap oruçtur. Çok büyük sevabı var. Affı mağfirete mazhar olunacağını söylüyor. Bir başkası da son perşembe ile alakalı. Bu perşembenin ilk perşembesi de Şaban'ın ilk perşembesi de önemli olduğundan o zaman söylemiştim Şaban'ın başında. Bunu da hatırlatmak için tekrarlamış olayım. Efendimiz Aleyhisselam o hadis-i şeriflerinde de buyuruyor ki: Men sâme evvele hamisin min Şaban ve ahire hamisin min kâne hakkan alallahi en yudhilehul cennet. Kim Şaban ayının ilk perşembesinde ve son perşembesinde oruç tutarsa Allah Celle Celaluhu onu affına, mağfiretine mazhar edip cennetlik hale getirir. Demek ki bu iki hadis-i şerif bize ne diyor? Son perşembeyi ve son pazartesiyi, önümüzdeki son pazartesi, son perşembe, Şaban'ın son pazartesi, son perşembesini oruçlu geçirmenin çok büyük sevabı olduğunu, müstehap olduğunu, Allah'ın affı mağfiretine mazhar olunacağını bize vurgulamış oluyor. Başka Peygamberimizin Ramazan girmeden evvelki oruçlarla alakalı tavsiyesi şudur. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Ramazan girmeden evvel bir iki gün öncesinden oruçla karşılayanlar olurdu. Bundan sakındırdı, yapmayın dedi. Ve la testakbilu şehre istikbalen. Ramazan'ı karşılamak maksadıyla bir iki gün öncesinden orucu başlatmayın. Karşılama orucu İslam'da yoktur dedi. Ramazan'ı karşılama orucu. La testakbilu şehre istikbalen. Hiçbir şekilde onu karşılama orucu tutmayın. Ancak istisnalar var. Onu da başka bir hadis-i şerifinde söylüyor. Şöyle ki, kimler için istisna var? Buyuruyor ki aleyhissalatü vesselam, La tekaddamu şehra bi yevmin ve la bi yevmeyn.
Kimse Ramazan'ın öncesinde onu karşılamak maksadıyla bir ya da iki gün öncesinden oruç tutarak Ramazan'ı karşılamaya, oruçla karşılamaya kalkışmasın. İlla en yuvafika ahadukum savmen kâne yasumuhu. Yalnız şu kişiler diyor hariçtir. Alışkanlığı olan her aydan mesela diyor, başında, sonunda, ortasında, başında, ortasında, sonunda oruç tutmak. Peygamberimizin kendi yaptığı ve başkalarına tavsiye ettiği bir şey ya, sadece Şaban'a ait bir şey değil, bütün aylarda öyle. Şaban'da da başında, ortasında, sonunda oruç tutanlar son günü oruç tutabilirler. Böyle bir alışkanlık sahipleri tutabilirler. Başka, son günü pazartesi ya da perşembeye denk gelirse de tutuluyor. İşte deminki söylediğim, ilk başta söylediğim hadis-i şerif. Son pazartesi ya da son perşembe tutulur. Başka mesela Peygamberimiz Aleyhisselam, ki ben Şaban ayı girişinde de söylemiştim. Şaban'ın başında 3 gün, ortasında 3 gün, sonunda 3 gün tutanlara da müjdeleri vardı. İşte bunlar istisna. Onun dışında sırf Ramazan'ı karşılamak, istikbal etmek için bir iki gün öncesinden oruç tutmayı Peygamberimiz Aleyhisselam uygun görmemiş. Evet, son pazartesi ve son perşembeyi de oruçlu geçirme imkanı olanların kaçırmamalarında çok büyük fayda var. Rabbim yardımcımız olsun, kabul eylesin. Allahümme barik lena fi Recebe ve Şaban ve bellighna Ramazan. Amin velhamdülillahi Rabbil alemin.